Açıkçası şu an insanların karşısına geçip biz Asya'yla bir oyun oynadık. Aslında sevgili değiliz falan gibi itiraflarda bulunacak bir modda değilim yani. Anladın mı? Hani hiç oralarda değilim.
Oyun mu?
Yok. Oyun değil. E, ne oyunu? E, Nesrin? Laf geçiyorduk. E...
Hı hı. Hı hı. Tabii. Lafları geçiyorsunuz değil mi?
Ha.
Ben senaryoları sizden önce okuyorum be. Ayrıca Bahri Bey'le yeni konuştuk. Ayşe ile Emre'nin bu aşk oyunu on üç bölüm sürecek dedi. Hem arkadaşının yüzüne bakarsan eğer, senin kadar deneyimli bir yalancı olmadığı için yalan söylediği hemen anlaşılıyor. Ya siz kimi kandırıyorsunuz be?